Kırmızı Hap'ın videosunu seçtiğin için cesaretinden dolayı seni tebrik ediyorum. Gerçekliğin ne olduğunu öğrenmek istedim. Gerçeklik, gördüğümüz, duyduğumuz, hissettiğimiz şeylerden ibaret değildir. Gerçeklik, beynimizin bize yorumudur. Madde aleminde gerçek diye adlandırdığı şeyleri beynimiz yorumlar ve bu yoruma istinaden bir gerçeklik görüntüsü çıkartır. Bilimsel olarak da kuantum fiziğinde gerçekliğin gözlemci tarafından oluşturulduğundan bahsedilmektedir. Gözlemcilerin yaptığı seçimler gerçekliğe dönüştüğü bilimsel açıdan, kuantum fiziği açısından kanıtlanmıştır. Bir madde kuantum fiziğine göre ki deneylerle ispatlanmıştır, gözlemci olmadığı sürece madde enerji dalgası gibi hareket etmektedir. Bu ne demektir? Bir gözlemci bir maddeyi gözlemlemediği sürece, ona bakmadığı, dokunmadığı, koklamadığı sürece o madde enerji dalgası olarak yayılmaktadır. Bir gözlemci onunla iletişim kurduğunda, baktığında, gördüğünde, onu gözlemlediğinde maddeye dönüşmektedir enerji dalgasından. Bu kuantum fiziğinde deneysel olarak ispatlanmış bir gerçektir. Kuantum fiziği halen çok yeni bir fiziktir. Bulduğu yanıtların yanında çok da soru, soru işaretleri vardır. Peki biz bundan ne anlamalıyız? Gerçeklik beynimizde yorumladığımız bir algıdır. İnsanlar hakkında ne düşünüyoruz? İnsanların kötü olduğunu mu düşünüyoruz? Gerçekliğimiz insanların kötü olduğu üzerine kurgulanacaktır. İnsanların iyi olduğunu mu düşünüyoruz? Gerçekliğimiz insanların iyi olduğu üzerine kurgulanacaktır. Yani iyi olduğunu düşünüyorsanız iyi insanları, insanların size iyi yönlerini göstermesini yaydığınız beyninizdeki enerji sayesinde gerçekleştireceksiniz. Aynı şekilde kötü olduklarını düşünüyorsanız size kötü yönlerini gösterecekler ya da kötü olan insanlarla karşılaşacaksınız. Ve sonuç itibariyle gerçeklik deneyiminizi beyninizde tuttuğunuz temel düşünceyle kötüyse kötü, iyi ise iyi şeklinde olacaktır.
Bizlerin gerçeklik algısı neyin üzerine kurulu? Düşüncelerimizin, deneyimlerimizin ürettiği doğru veya yanlış sonuçlar üzerine kurulu. Bir şeyin gerçekliğini tam olarak bilmiyoruz. Sadece o konuda fikirlerimiz oluyor. O fikirlerle de hayatı yorumluyoruz. Ve o yorumu da hayatın gerçeği zannediyoruz. Bu gerçeklik perdesinin birinci sahnesidir. Yani bizim gerçekle alakalı olmayan tonlarca yorumumuz olabilir. Birçok şeyi yanlış anlıyor olabiliriz. Birçok şeyi yanlış düşünüyor olabiliriz. Bu yüzden gerçekliğin birinci perdesinde sandığımız dünyada yaşıyoruz. Yani insanların kötü olduğunu düşünüyoruz ya da sanıyoruz ve bütün insanları ya da çoğunu kötü olarak damgalıyoruz. Ve de karşımıza kötü insanlar ya da insanların kötü yönlerini görecek durumlar ortaya çıkıyor. Tersi, kişilerin, insanların iyi olduğunu düşünür isek, insanların iyi yönlerini göstermesini sağlıyoruz ve iyi insanlarla karşılaşıyoruz. Burada seçimi yapan biziz. Neyi düşünüyoruz? İyiyi mi, kötüyü mü? Bir söz var. Hayatın bir cennet ise meleği sensin. Hayatın bir cehennemse şeytanı da sensin. Gerçekte hayatımızın meleği miyiz, şeytanı mıyız? Kendinizi gerçeklikten, gerçekliğin oluşturduğu hayalden uzak tutun. Gerçekte bir şeylere kötü veya iyi manası yerleştiririz. Deriz ki, şu olduğu zaman iyi. Gerçekte iyi ya da kötü bizim algımızdır. İyi veya kötü değildir. Sadece olan vardır. Yani bir dünyada, evrende her şey sadece olmaktadır. Güneş devamlı surette dünyayı aydınlatmaktadır. İyi midir, kötü müdür? Sadece olandır. İyi ya da kötü değildir. Evet, bizim açımızdan olmasa hayatımızı sürdüremeyeceğimiz bir gerçektir. Yani bizim açımızdan iyidir. Ama güneş açısından bakarsanız güneş canlı bir varlık değil ama güneş sadece olanı yapmakta. Tabiatı gereği bulunduğu gezegen grubuna ışığıyla bir yıldız olarak ışık yaymakta. Sadece olan. Hayatımızda olan şeyleri olan gözüyle görmeliyiz. İyi ya da kötü algısı bizim verdiğimiz bir algıdır. Tabii ki insanların zarar görmesi insanlık doğası gereği kötüdür.
Ama ve lakin manevi olarak konularda insanlar hakkında, doğa hakkında, olaylar hakkında kötü ya da iyi yorumlarımız sadece bizim yanılgılarımızdır. Gerçekte sadece olan vardır. Bunun dışındaki yorumlar bize aittir. Bir şeyin iyi ya da kötü olduğunu, bize mutlu edip etmediğini biz karar veriyoruz. Gerçekte ne istediğimizi bilmeliyiz. Hayatımızı doğru yönlendirmeliyiz.
Bu konuyla ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videoyu kaçırmamak için abone olun ve zile tıklayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.